Evet, şu anda FNAF Türkiye'nin en iyi adamlarından biriyle beraberiz. Kendisine ilk öncelikle buradan isteğimi kabul ettiği için teşekkür ediyorum. Nasılsınız Utku Bey?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Kötüyüm, video çekmek zorundayım.
<chuckles>
Bu arada bir şey sormak istiyorum biraz konumuzdan alakasız. YouTube'a geri dönüş yapmaya başladığınızı fark ettim. Gerçekten bir görünüş var mı yoksa eğlencesine mi?
Aslında şöyle, yani gerçekten bir geri dönüş var mı? Evet, var. Yani bir noktada şu da var. Ya eski günleri arıyor insan. Diyor ki eskiden böyle bir kanal vardı abi. İşte haftalık video atıyorduk, güzel gidiyordu, eğleniyorduk. Hani bir onu bir arıyoruz. Bir yandan da yani evet bir geri dönüş var. Yani bundan sonra haftalık video atmayı düşünüyorum bundan sonra. Bu şekilde.
Pekala, o zaman başlayalım mı sorularımıza? Var mı demek istediğiniz bir şey?
Olur. Başlayalım.
İlk sorum bayağı basit bir soru. Fan oyun yapma isteğiniz nereden çıktı?
Ben nereden başladım bir anda fan oyunu yapmaya? Bu çocuğun aklına nereden geldi?
Bu çocuk çılgın mı?
Şöyle söyleyeyim. Piyasada fan oyunları çok düşük kişilere inmeye başladı. Hani artık böyle geliştirici olmana gerek yok, işte bilmem ne, hani normal bayağı gündelik izlediğiniz insanlar bile fan oyunu yapabilmeye başladı.
Evet,
Ondan sonra bu birkaç takip ettiğim yabancı YouTuber, özellikle mesela FNAF Plus, hatırlıyorsanız bir dönem böyle duyurulmuştu böyle Twitter'dan vesaire, yapımcısı hatırlamıyorum ismini, duyurmuştu böyle bir oyun üzerinde çalışıyorum bilmem ne bilmem ne. Ben de açık söyleyeyim, oyun yapımına çok hevesi olan bir insanım. Yani hayatımı o yönden kurmaya çalışan bir insanım şu anda dahil. Dedim neden böyle bir şey olmasın? Ne kadar zor olabilir? Bir gün hatta sırf bununla ilgili böyle bir konsept video yaptım. Dedim ki hani FNAF'a işte kendim animatronik eklemek gibi bir şeyler yapmak yerine direkt hani kendim de bilgim vardı o dönem, hatırlıyorum. Ya Unity ile falan uğraşıyordum böyle kendim açıyordum işte. Hiç videosunu falan da izlemezdim. Giderdim bir şeyler denerdim falan.
anladım.
Dedim abi ben bu Unity'de bu FNAF fan oyunu yapıyormuş gibi yaparım bir videoda. Hani insanlar beğenirse gerçekten öğrenip devam ederim bilmem ne falan. Öyle bir video çekmiştim zamanında. Sonra insanlar bunu ciddiye aldı. Her videoda abi sen bir oyun yapıyorsun. İşte ne oldu oyun? Abi oyun ne aşamaya geldi? Oyunla ilgili yeni video gelecek mi? Bilmem ne. Kitle bir ilgi gösterdi bu konuya ki çok da izleniyordu o dönem. Onun harici nasıl oldu? Ben de hırs yaptım. Bir gün işte böyle bir hatırlıyorsa arkadaşlar şey yapıyorduk. Discord'umuz vardı. Fan art yarışması yapıyorduk. İşte bana The Farlander'ın fan artlarını yapıyorlardı. O görseldeki adamın fan artlarını yapıyorlardı. Ya da FNAF animasyonlarının fan artlarını yapıyorlardı. Ben de değerlendiriyordum. Böyle bir video serimiz vardı. Baktım insanlar artık bunları oyunda kullanılmalık bir şeyler atıyor falan. İşte bir tanesi pembe bir tavşan atmıştı. Oradan böyle kafama dank etti. Lan dedim böyle bir hikaye mi yapsak falan. Aynen yani bu şekilde başladı. Yani aslında evet kesinlikle orası var.
Kitlenin desteğiyle.
Yani şöyle bir tık da nasıl desem ya aslında böyle çok da ciddi olmayan bir konseptten baktık kitle istedi. Baktım ben yapabilirim bunu falan dedim. Ya daha sonra tabii ki çok Parlak gitmedi süreç ki normal kendi videolarımda da söyledim. Çok parlak gitmedi süreç ve 2 yıl falan gibi uzun bir süre sonucunda oynanabilir bir oyun ortaya çıktı zaten.
Yani zaten şey ya. Çoğu FNAF fan oyunu iptal ediliyor zaten. Çoğunuz görmüşsünüzdür. Mesela en popüler serilerden biri olan Jollies bile iptal edildi. Telif hakkı yüzünden. Jollies oyunu vardı, o da kaldırıldı. Yani FNAF'ın çoğu fan oyununun kaderi aynı. Ama Farlander'a teşekkür ederiz. Milli gururumuz oldu. İlk defa bir adam Türk fan oyunu yapıyor falan.
Rica ederim.
Ya çoğunuz biliyorsunuzdur.
Şeyde vardı.
Berk Dragon'un oyunu vardı.
O örnek Berk Tregün'ün vardı ki yani.
Yani açıkçası çok güzel bir oyun değildi. Çalıntı içerikler, hantal şeyler. Ben oyunu gram beğenmedim.
Ya ben o oyuna hiçbir zaman o kadar teknik bakmadım. Benim o oyuna bakışım hep şuydu. Tatlı bir oyun. Bu kadar.
Olsun diye.
Ama burada asıl söylemek istediğim, örnek vermek istediğim oyun o kapanan oyunlardan bir tanesi FNAF Plus.
Evet.
Yani FNAF Plus gerçekten en fan oyunu bilmeyen insanın bile bildiği, ki o ben oluyorum burada.
Hı.
Yani bildiği, takip ettiği ve kapandığına çok üzüldüğü bir seridir.
Yani
Çünkü Steam'e çıkacaktı o oyun. Scott Cawthon'ın desteğiyle falan. Ve iptal edildi oyun. Ona üzülmüştüm yani. Öyle bir söyleyeyim dedim arada.
<clears throat> arada kaynasın. Şimdi ikinci sorumuza geçelim.
Aynen.
Biliyorsun günümüzde fan oyun yapan Türkiye'de insan yok maalesef. Ve sen şu an fan oyun yapmaya başladığın için az buçuk bilgin var. Fan oyun yapacak birine ne önerirsin? Şahsi fikrin.
Şunu önerebilirim. Ya arkadaşlar, evet orijinal animatronikleri kullanacağız vesaire. Orijinal animatroniklerin üzerine bir şey yapmak isteyebilirsiniz. Ya da ne bileyim bir OC yapabilirsiniz. Yeni bir animatronik dahil edebilirsiniz. Bilmem ne yapabilirsiniz vesaire. Bir kere şu çizgiyi net bir şekilde kurmanız lazım. Sizin oyununuz ana evrende mi geçiyor? Ana evrenin bir spin-off'u gibi mi tasarlanacak yoksa sıfırdan bir şey mi yaratacaksınız? Bu çizginin grisinde kalmanızı hiç önermem. Çünkü anlaşılmıyor. Oyunun ne olduğu anlaşılmıyor. Hangi evren bu? Ne anlatmaya çalışıyor? Hani oyunun dış çizgileri sağlam olması lazım. Bir de kendinize şunu net bir şekilde söyleyin. Benim bu oyunu full tasarlamam lazım. Tasarım esnasında, yani oyunu kodlamaya başladınız. Oyunu kodlamaya başladığınız esnada artık tasarıma bir şeyler eklememeniz lazım. Yani abi ben kapıyı kapatmayı kodladım. Ya bu kapıya bir de ışık mı versek? Ya bu kapıya bir de sensör mü koysak önüne, işte animatronik geldi mi? Bu bitmez. Bu oyunu hiçbir zaman bitiremezsiniz. Bunu kafanızda hep şöyle bir süreç olsun. Ya 1-2 hafta, hatta belki eğer gerçekten güzel bir şey yapmak istiyorsanız şöyle bir ay, 1,5-2 ay kendinize bir tasarım süresi verin. Abi al defterini, iPad'ini, bilmem neni. Çiz. Ofisi bir çiz. De ki ben şurada şunu istiyorum, burada bunu istiyorum. Bütün çizginiz bir hazır olsun. Oyunda kaç kapı olacak, kapı olacak mı, havalandırma olacak mı? Bunları neyle kapatacaksın, neyle açacaksın?
Animatronic'in nereden geleceği, seni nasıl tehdit edeceği ya da mekanik dediğimiz şeyler işte. Hani bunları belirlemeniz lazım. Oyunun ana işte o nasıl yapacaksanız, işte FNAF 1 ile 6 arasındaki o arcade bazlı point and click FNAF oyunları gibi yapacaksanız oyunun bir keyfi olması gerekiyor. İşte evet, FNAF oyunları lore güzel olması lazım, hikaye güzel olması lazım ama en çok yani bir FNAF oyuncusunu çeken en büyük şey net bir şekilde şudur: Oyunun keyifli olması, oyunun oynanabilir olması ki bizim oyunumuzda bayağı bir eksikti ki o da söylediğim gibi demo olmasından kaynaklı, her zaman söylediğim gibi.
Ben bir şey ekleyebilir miyim peki bu konu hakkında? İzniniz olursa.
Tabii ki.
Ben şöyle düşünüyorum. Bir fan oyun yapmak isteyen bir insan sabırlı olacak. Boş vakti gerçekten çok olacak. Ve yılmayacak bir adam olması lazım.
Evet.
Ek olarak yani şöyle söyleyeyim. Mesela Five Nights at Candy's'la The Joy of Creation farklı konseptler. Neden? The Joy of Creation free roam bir oyun. Free roam bir oyunda etrafa o kadar önem vermenize gerek yok. Düz çalıntı şeyler koyabilirsiniz, eşyalar falan filan. Çünkü free roam'da genel olarak kaçma amacıyla oynuyorsunuz ama oturduğunuz yerden, kameranızdan bir yere bakıyorsanız, mesela bu oyunda da geçerli, Where Dreams Die'da, etraf dolu kalması lazım.
Hı hı.
Yani boş kalırsa bir süreden sonra sıkılırsınız.
Kesinlikle.
Atmosfer oyunu çeker. Jumpscare'lar çeker. Jumpscare demişken zaten bir sonraki sorumuz bununla alakalı baya. Yani bu demeye çalıştığımız şey.
Hı hı.
Ben kesinlikle Utku'ya <laughs> saygı duyuyorum yani bu konudan dolayı. Çünkü adam yılmadı 2 yıldır. Başına gelenler ayrı bir muamma. Kendisini tebrik ediyorum burada.
Arkadaşlar, FNAF oyunu yaparken şuna da yani hatta en önemli şeylerden biri söyleyeceğim bence. Dünyayı baştan fethetmiyorsunuz. Yani Amerika'yı baştan fethetmek diye bir deyim vardır ya.
Evet.
Yani zaten var olan bir evren, zaten hali hazırda assetleri olan, hali hazırda zaten ses efektleri olan, hali hazırda zaten yapılmış oyunları olan bir içerik. Bir fan oyunu yapıyorsunuz. Siz yeni bir oyun yapmıyorsunuz. Bir şeylerin telif hakkı bilmem nesine dikkat ettiğiniz sürece, ki fan oyunlarının genelinde telif hakkına çok dikkat etmeniz gerekmez.
Scott destek çıkıyor zaten bunlara.
Çünkü yani Scott'ın destek çıkmasından ziyade fan oyunudur bu. Para kazanacağın bir şey olmadığı için resmi bir dava hakkınızda olmaz. Scott Cawthon'ın özellikle FNAF 1 ve 6'nın arası ki sonrasını sakın bulaşmayın. Çünkü orası arkadaşlar istediğiniz ses efektini kullanın, görselini kullanın ama bence görselini kullanmayın çünkü fan oyunlarında en çok aranan şey görseldir, özgün görseldir. Ama ben şunu net bir şekilde söylüyorum ki bizim oyunda da vardır. Ses efektlerini çok net bir şekilde kullandım. Ki kullanmalıyım da bence. OG o görüntüyü, sesi, yani nasıl desem atmosferi saklaması açısından oyunun bazı ses efektlerini kullandım. Bazı ses efektlerini baştan yaptık. Bazı müzik dosyalarını değiştirip kullandık. Neden? Orijinal FNAF havası vermesi için. Bunu siz de yapabilirsiniz ki yapmalısınız bazı yerlerde bence. Çünkü ya abi FNAF oyunu yapıyorsun. FNAF'ın orijinalinden küçük şeyler kullanmanda bir sakınca görmüyorum. Başka fan oyunlarından bir şey almaktan bahsetmiyorum. O apayrı bir şey. O rakibinden çalmak oluyor. Orijinal FNAF oyunundaki kamera değiştirme sesi. Abi onu alıp birazcık oynayabilirsin üstünde mesela. Böyle şeyleri kesinlikle kullanmanız lazım. Siz çünkü bir şirket değilsiniz. Siz Steel Wool değilsiniz. O yüzden dediğim gibi Amerika'yı yeniden fethetmeye gerek yok. Şey yapmaya, bulmaya gerek yok yani.
<clears throat> Tabii üçüncü soruya geçiyorum o zaman izinle. Senin oyunun biliyorsun belli konular yüzünden linç yedi. Optimizasyon sorunuyla jumpscare'lar, bir de map'in boş olması.
Evet.
Bu konular hakkındaki açıklaman ne? Düzeltecek misin yoksa planın var mı?
Ya umarım bu videoyu çok kişi izler ki ben kanalımda paylaşacağım. Arkadaşlar bu soru en kritik sorulardan bir tanesi. Birincisi şu. Öncelikle şunu bilmeniz lazım. Bu oyun bir demo. Biz de yıllardır geliştiricilik yapan, işte atıyorum Rockstar Games'te geliştiricilik yapan ya da CD Projekt Red'de çalışan elemanlar falan değiliz. Yani oyun yapımı konusundaki bilgilerimiz kısıtlı. Aynen. Yani bu benim yaptığım ilk gerçek oyun. Öyle söyleyeyim size.
Ya kısaca bu oyun gerçekten bir emek sarf edilmiş bir oyun olarak hissettiriyor bana göre.
Dur bir su içeyim. Şey oldu.
Çünkü eğer fan oyun piyasasını az buçuk takip ediyorsanız GameJolt'ta bir dolaşın mesela. Çoğu FNAF 1'den çalıntı şeyler, FNAF 2'den çalıntı şeyler.
Tabii canım.
Farlander yani genel olarak kendi zaten karakterini oluşturmaya çalışmış, kendi lore'unu oluşturmaya çalışmış. Oyunda bir hikaye var. Bunu da zaten farklı farklı insanlar çekti. Farklı farklı insan dediğimde bir kişi. <clears throat> Neyse. Ben oyunun gerçekten başarılı olacağına inanıyorum ama bence insanların anlamadığı nokta demo.
Hı hı. Evet. Bak şimdi şöyle de soruya cevap vereyim. Soruya cevap veremedim. Arkadaşlar birincisi oyunun şeyi yanlış. Geliştirildiği yer yanlış. Unreal Engine 5. Unreal Engine 5 AAA oyun yapımında en çok kullanılan bir motor. Başlangıç dostu bir motor değil. Yani atıyorum şimdi diyeceksiniz ki ama abi Unreal Engine 5'te kod yazmıyorsun. İşte kod yazmadan, kod bilmeden tamamen büyük bir yalan. Bu sizi tamamen hani para verilmiş insanların, Unreal Engine'in sponsor olduğu insanların sizlere gelip Unreal Engine 5 indirmeye yöneltmesi.
Atom propagandası.
Ya tabii ki Unreal Engine 5'e girip oyun yapmak güzel bir şeydir. Bir başlangıçtır. Oradan da başlayabilirsin. Yani bu biz Witcher 3 yapmıyoruz burada. GTA 6 yapmıyoruz. Biz burada FNAF oyunu yapıyoruz. FNAF oyununda bunlara gerek yok. Özellikle free roam bir oyun yapmıyoruz bizimki mesela. O yüzden biz birincisi motoru değiştireceğiz.
Evet.
Godot'u düşünüyorum şu anda. Çok daha sade, çok daha platform destekli bir motor.
Daha hamarat diyelim. Bir de ben şöyle bir örnek vermek istiyorum izninle.
Aynen o şekilde. Yani hı,
Yani FNAF Security Breach mesela, FNAF Help Wanted gibi oyunlar zaten Unreal Engine kullanıyor ki bu oyunlar da eskiden bayağı basit bir motora sahipti. Ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Unity miydi?
Şu an Unreal Engine büyük şirketler tarafından kullanılan ve satın alınan bir program.
Hı hı.
Unreal Engine de o kadar farklı farklı, karma karışık bir şey ki bu adamın bunu yapması tek başına mümkün değildi zaten.
Aynen. Hı hı.
Bir ara tek başına yapıyordu çünkü. Lütfen adamın hakkını yemeyin arkadaşlar. İlk defa biri burada fan oyun yapıyor. Siz burada gelmişsiniz. <laughs> Lan çölle kolu istiyorsunuz lan. Çölle su bulmuşsun, markasını soruyorsun ama.
Biraz öyle oldu harbiden ama bak şöyle bir şey var. Burada da nokta şu. Ya ben çok yer denedim. Oyunu ilk Unreal Engine'de başladık yapmaya. Sonra işte ekibim dağıldı, bir şeyler oldu. Sonra ben dedim ki Clickteam'e, işte o orijinal FNAF da buradan yapılmış abi dedim. Ben buradan yaparım. Yok, o iş de yalan oldu Clickteam'den dolayı. Sonradan tekrar Unreal Engine 5'e geçtik. Şu an değişecek zaten dediğim gibi. Çok uzattık. Soruya şey yapalım. Yani optimizasyon. Arkadaşlar bir sonraki sürümde optimizasyon 30 FPS alıyorsanız 100 FPS alacaksınız yüksek ihtimalle. O kadar güveniyorum. Çünkü oradaki kasma, donma, her şey haritanın bütünen 3 boyutlu yapılması ve Unreal Engine 5'in AAA oyunlar için geliştirilmiş bir engine olmasından kaynaklıydı. Yani birçoğunuz yorumlara gelip abi oyun bende açılmıyor. Ekran kartı hatası veriyor. Açılmaz çünkü Unreal Engine 5 sinematik oyun yapmak için yapılmış yeni nesil bir oyun motoru.
Sizin gibi köylüler oynayamaz diyor ha.
Yani bundan dolayı yani.
Altı kapalı.
Ya yok öyle değil hani.
<laughs> Ya şaka yapıyoruz ya.
Şu anlamda bahsediyorum. Bu motor bu oyun için fazla.
Evet.
Yani net. Bunu söyleyeyim sadece. Aynen.
Dördüncü soruya geçiyorum o zaman abi.
Tamam.
Biliyorsun senin kitlenle çoğu kişinin bilgisayarı yok ve çoğu kişi sana tek bir soru soruyor. Bu oyun Android'e veya telefona çıkacak. Buna cevabın ne?
Şimdiden böyle kesinlikle çıkacak demek çok zor bir şey. Çünkü şöyle bir şey var. Unreal Engine'de kalsaydık, yani şu anki oyun motorunda kalsaydı imkansız bir şey bu. Hani dümdüz söylüyorum. Koca koca şirketler uğraşıyor bu işlerle. Hani mobile portlayalım, bilmem ne yapalım. Çok zor bir iş. Çünkü ya abi küçücük telefonda koca sinematik oyunu oynatmaya çalışacaksın. Çok zor iş birincisi. İkincisi, telefonlarınız ne kadar güçlü gözükse de dışarıdan arkadaşlar bilgisayarın yarısı kadar güçlü değil çoğu telefon. Son model telefonu al. En kötü bilgisayarın yarısı gücünde falan. O yüzden dolayı bu biraz zor. Ama Godot'a geçeceğiz. Godot Engine'e geçeceğiz. Godot Engine'de bu çok mümkün bir şey. Bir de üstüne senle de az önce konuştuğumuz gibi ben oyunun kameralarını iki boyutlu tekrar render haline getirmek istiyorum.
Evet.
Ki böyle yaparsak yüksek ihtimalle çok rahatlayacak oyun zaten. Evet ama bu kadar söyleyeyim. Mümkün. Olabilir.
Çabalıyoruz.
Aynen öyle bir çabam var. Onu söyleyeyim.
Peki kişisel bir soru.
Evet.
Oyununu oynarken karşıma çıkan 3 tane kritik sistem hatasını kasıtlı olarak mı yaptın?
Hadi. Öncelikle az önce kendisi yayın açtı, beraber baktık.
Arkadaşlar, bu konu hakkında hiçbir bilgim yok. Gerçekten. Hani oyunun bütün yapım aşamasında oradaydım ben. Hani oyunu yapan kişilerden biriyim. Yok abi, bunun olabilitesini gerçekten bilmiyorum. Yani çünkü orada bir yüzdelik var. Hani şöyle. Her saniye bir trigger var düşün. Her saniye onu sayıyor işte. %0.1 ihtimalle kritik sistem hatası verir bilgisayar her saniye. Normal FNAF'ta kullanılan bir mantık değil. Nasıl desem, biraz coder'la aramızdaki, aynen biraz öyle.
FNAF 3 hatası gibi biraz.
Coder'la aramızdaki, yani kodlayan kişiyle aramızdaki bir uyuşmazlıktan, iletişimsizlikten olan şeyler ki bu bütün aşağı yorumlara yazacağınız bütün o abi şöyle hata var, abi oyunda böyle bir bug var diyeceğiniz her şey için aynı şey geçerli. Coder'la aramızdaki iletişimsizlikten kaynaklı. Birazcık oyunun aceleye gelmesi vesaire durumu.
Yani jumpscare'lar da öyle oldu. Çünkü jumpscare'ları da bildiğim kadarıyla bir gün önceden hazırlamıştı Utku Bey.
Hı hı.
Peki ben bir şey daha söylemek istiyorum abi. Bu bir fikir eleştiri daha doğrusu.
Evet.
Soru cevap değil de. Bence o her hatada bilgisayarı resetlemek biraz saçma olmuş. Abartıya gelmiş. Bence o düzeltilebilir.
Yani o aslında öyle değil zaten. Nasıl desem? Şöyle. Sen tabii ki öyle bir hata aldığın için spesifik o üçlü olayı.
Evet.
Senin böyle düşünmen çok normal şu an psikolojik olarak.
Evet. Ağzıma sıçıldı.
Orada normalde olması gereken şey şu. Arkadaşlar, küçük hatalar çıktığında bunu fixleyebiliyorsunuz normal. Oradan hani kenardan tıklayıp üstüne hatanın fixleyebiliyorsunuz. Hani bilgisayarı yeniden başlatmanıza gerek yok. Hatalar arttıkça yeni hata gelme oranı da artıyor. Şimdi kameran hata verdi. Artık diğer hataların çıkması da yükseldi ihtimali. Senin o kamera hatasını bir an önce çözmen lazım. Çünkü zincirleme diğer sistemler de bozuyor. Bütün sistemler bozulursa bilgisayar hata veriyor artık ve bilgisayarı yeniden başlatman gerekiyor. Aslında mantık buydu. Orijinal sürümde bunu nasıl düzelteceğimizi, Chapter 1'de bunu nasıl yapacağımızı inan bilmiyorum şu an. Hani buna net bir cevap vermek şu an havada kalır yüksek ihtimalle. Ama bunu söyleyeceğim şey dengeli olacak.
Travmam var da.
Onu söyleyeyim.
Evet abi. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Biliyorsun fan oyun yapıyorsun şu an. Ondan dolayı diğer fan oyunlara bakıp belki aklına gelen böyle özendiğin veya ilham aldığın konseptler olabilir. Böyle bir oyun var mı?
Böyle bir oyun tam olarak spesifik olarak şu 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 oyun diyemem.
Tür olarak?
Kesinlikle FNAF'a benzeyen bu point and click oyunlara çok baktım ben. Hani free roam oyunlara çok bakmadım. Oyunun ilk başlarında oyunu düşünürken free roam düşünüyordum. Sonradan ben dedim ki ben kimim, free roam oyun yapıyorum dedim. Oyunu masa başı oyuna çevirmiştim. Tam olarak esinlendim diyemem ama FNAF Plus sızmaya başlamıştı hatırlıyorsan. Bir dönem böyle.
Evet.
Abi işte ofis böyle olacak.
Oyuncu yapımcı yapamayınca herkese vermişti.
Aynen aynen, böyle ofis böyle olacakmış. İşte yok hayalet dedektörü olacakmış. Bilmem ne. Ben bunları görünce çok cesaretlenmiştim ve şey demiştim hani oyunuma böyle şeyler eklemem lazım falan. Gerçekten benim oyunumu, projeyi böyle şey yapıp hani yırtıp atıp baştan yazdığım bir dönemdir. FNAF hani FNAF Plus dönemi. FNAF Plus çıkarken ben gerçekten oyunumu böyle alıp buruşturup atmıştım ve baştan yazmıştım tamamen. Şu anda aynısını yapıyoruz aslında. Oyunun böyle bir %50'sini falan buruşturup attık şu anda ve baştan yaptık.
Anlıyorum.
Güzel bir yere geldi gibi.
Şimdi şöyle bir soru daha sormak istiyorum. Çünkü çoğu kişinin bunu eleştirdiğini gördüm. Buna bir cevabın olması lazım bence. İnsanlar bir şey anlasın diye. Oyununda iki tane animatronikle şu an cebelleştik biliyorsun. Birincisi yeni kendi OG'in yani orijinal karakterin.
Evet.
İkincisi de Golden Freddy. Böyle kocaman bir map'te sadece bu ikisi olmayacak diye düşünüyorum zaten.
Hı hı.
Yani ek olarak hangi animatronikler ekleyeceksin?
Hı hı.
Mesela FNAF'tan olan animatronikler mi yoksa kendi yaptığın animatronikler mi?
Bu soruyu sorduğun çok güzel oldu ya. Bu soruyu yorumlarda falan da millet sorsun diye o kadar bekliyordum. Aslında soruyordu millet de herkese cevap vermek çok zor oluyordu. Şunu söyleyeyim. Ya ben oyunun animatronik bakımından Ultimate Custom Night'a benzemesini düşünüyorum. Her animatronin kendine özel bir, nasıl desem, özelliğinin olması. İşte mesela bu buradan geliyor. Bu şu hareketi yapıyor. Bu buradan gelirken kamerayı bozuyor. Bu animatroniği kapı tutamıyor. Bu tarz bir mekanikle orijinal FNAF oyunundaki karakterleri oyuna eklemeyi çok istiyorum. Yani nasıl desem. Şimdi fark ettiğiniz üzere oyunda bütün, yani FNAF 1, 2, 3 diyebilirim. Hatta 5 falan da var. Çok fazla animatronik karakterimiz gözüküyor aslında sahnelerde vesaire.
Evet.
Şimdi o karakterlerin çoğu hareket edecek. Çoğu oyuncuya bir sıkıntı yaratacak. Mesela hangi animatronik olduğunu söylemeyeyim. O animatroniğin olduğu yeri göremeyeceksiniz. Kamera o animatroniğin olduğu yeri görmeyecek. Bozulacak oradaki kamera. Mesela atıyorum. Bir tanesini dropladım şu an burada mesela. Bu tarz animatroniklerin kendi özgün özellikleriyle her gece, aslında çok dağınık konuştum ama şunu söyleyeyim, toparlayayım. Her chapter'ın özellikle bir teması olması gerektiğini düşünüyorum. Her chapter'da her animatronik gelmeyecek mesela.
Yani birinci gece mesela örneğin FNAF 1 olacak, ikinci gece FNAF 2 olacak, üçüncü gece FNAF 3 olacak gibi gibi. Ben bu mantığın güzel olduğunu düşünüyorum ama bu dediğin güzel oldu çünkü sana bir konuda eleştiri yapacağım. Oyunla anlatım çok kötü.
Hı hı.
Animatroniklerin ne yaptığına dair.
Evet, evet, evet.
Bunu düzelteceksin değil mi?
Ya şöyle söyleyeyim, bak bunu sorduğun da çok güzel oldu. Ya oyunda bir kere hiçbir şey anlatmamışız. Oyunu yapımcı olarak sanki ben oynuyormuşum gibi sizlere sunmuşum. Hatta bir noktada şöyle bir şeyi unutmuşuz biz. Bence çok büyük bir unutkanlık bu. Kameraların nereye baktığı anlaşılmıyor ki. Orada bir harita var, kamera var ama kamera nereyi izliyor?
Yani
Ben neredeyim kamerada? You yazmıyor kamerada.
oyun biraz şöyle olmuş. Yani sana çorba için malzemeler veriliyor oyunda ama sen çorbayı nasıl hazırlayacaksın onu bilmiyorsun gibi.
Aynen öyle. Ama bu da dediğim gibi bir demo oyun, bir alfa oyun için, hayatımda da geliştirdiğim ilk oyun için gayet normal olduğunu düşünüyorum.
Yani zaten demo oyunlar eleştiriye açık olan oyunlardır. Eleştirilmek için yapılmıştır. O kutsal soruyu soruyorum. Hazır mısın peki?
Hazır.
O oyun GTA 6'dan önce çıkacak mı?
Oyun GTA 6'dan önce çıkacak mı? Bu GTA 6'nın ertelenip ertelenmeyeceğine bağlı bir değişken aslında. GTA 6 şu an ne zaman çıkacak gözüküyor?
2027 olması yok, 2026 mı 2027 mi ne?
26 diyorlar ama 27'ye ertelenecek diyorlar yanlış hatırlamıyorsam.
27'ye ertelenecek galiba. Farz et 2027 şu an.
2026 içinde bu oyunu görürsünüz ya, onu söyleyeyim.
Yaşasın Farlander.
Böyle spesifik bir şey yapmayayım, hani Mart gibi çıkar falan diyemiyorum. Çünkü başka bir projem var şu an ilgilendiğim. Ama şunu söyleyebilirim. 2026'nın hatta ilk yarısı denir. İlk çeyreği dersem Mart'ta falan bitmiş olması lazım. Yok abi, Mart'a falan bu oyun bitmez. Neden bitmez? Şu an başka bir projeyle uğraşıyorum çünkü. Yani oyunun zor olduğundan değil. O şekilde.
Peki bir soru daha sormak istiyorum. Çünkü bazı insanlar görüyorum sana oyun yapmakta yardım etmek özellikle istiyorlar. Şu an oyun yapma konusunda desteğe açık mısın?
Şu an ya şöyle söyleyeyim. Eskiden açıktım. Ama şu an dürüst olayım, açık değilim. Çünkü kendi emeğim olsun istiyorum. Her şeyi ben yapayım. Benim istediğim gibi olsun. Ve kimseyi de eleştirip üzmek de istemiyorum. Hani böyle ya burayı yapamamışsın demek de istemiyorum. O yüzden zaten oyunun assetlerinin çoğu hazır ilk oyuna yaptığımız için.
Evet.
Şu an çok bir ihtiyacım yok ama teşekkür ederim destekleriniz için.
Peki kanka, son sorum olarak da şu var. Oyun biliyorsun Türkiye'den zaten destek aldı. Peki Türkiye'den aldığı destekle globale çıkmayı düşünüyor musun bu oyunda?
Yani şöyle, globale çıkması benim düşünmemle genelde olacak bir iş değil. Ama şöyle bir şey var. Türkiye'den yeterince destek alırsa, ki almıştı bir dönem. Hatta yabancı YouTuber'lardan da oynayan çok kişi oldu. Birkaç kişi diyeyim ya, çok demeyeyim. Şöyle bir 5-6 YouTuber sayarım yani resmen. Onlar oynamıştı. Güzel de eleştiriler yapmışlardı. Ben buradan şunu çıkarırım. Biz bu oyunu güzel tutturabilirsek TR kitlesinde videoyu işte global, uluslararası dilde hazırlarız. İşte altyazısını bilmem nesini. Neden olmasın? Yani Game Jolt'ta tutan bir oyun zaten herkesin karşısına çıkacaktır. Globalde de tutacaktır. Yani yeter ki oyunun tam sürümünün çıkması lazım. Yani ben normalde bu oyunu reklamlayacaktım. Bayağı destekleyecektim. Bir sürü videosunu çekecektim. Fark ettiyseniz sadece ben bu oyunu yani fragmanı çıktı ve bıraktım. Yani yok oldum tekrar. Yani nedeni çünkü oyundan memnun değildim. Ama full versiyon çıktığında bu oyunun sonuna kadar arkasında olacağım yüksek ihtimalle.
Ben de son sözü koyayım abi 2 dakika.
Evet, sorularımız bunlar. Cevaplarımız bu şekildeydi. Ya İlla Utku'yu sevmenize gerek yok abi. Bir insanın yaptığı kişiliğini falan filan sevmek zorunda değilsiniz. Ama sırf adamı sevmiyorsunuz diye de oyunu işlemenize gerek yok. Arkadaşlar, Türkiye'de hiçbiriniz oyun yapmıyorsunuz zaten. Açık konuşalım. Tamam, oyun hatalı, oyun mükemmel diyemem. Oyun çünkü daha demo. Ama ben oyunu 10 üzeri 6-7 arası veririm. Çünkü ben oynarken gerçekten eğlendim bu oyunu. Ama ve lakin çoğu insanın oyunu hiç sevmediğini ve oyunu eleştirdiğini gördüm. Eleştirmek suç değil de linçlemek suç bence. Eğer arkadaşlar daha iyi olmasını istiyorsanız bu adamın, destekleyin. İşinin arkasında durun, destekleyin ki bu adam da size daha iyi bir ürün sunsun. Alıcı olsun, satıcı olsun. Kısaca benim demek istediğim buydu. Yine teşekkür ederim. İsteğimi kabul edip beni kırmayıp geldiğin için. Kendisi çok iyi bir adam.
Rica ederim.
Hala bu adama abone olmayan varsa defolsun gitsin, abone olsun lan bu adama. <laughs> Yalakalığımızı da yaptığımıza göre
<chuckles>
o zaman videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimizi sunar. Hepinize iyi günler dileriz efendim.